Altıncı sorudayız arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi kamu harcamaları tanımında modern maliyecilerle klasik maliyecileri birbirinden ayıran unsurlardan biridir diyor. Birbirinden ayıran unsurlardan biridir. Arkadaşlarım, kamu makamları tarafından yapılıyor olması hem klasiklerin hem de baktığımız zaman modernlerin ortak noktası olarak kabul edilmektedir. İkisinde de toplumsal ihtiyacı karşılamak amacı var mıdır? Kesinlikle ikisinde de karşılama amacı vardır. Ekonomik faaliyetleri düzenlemek üzere yapılması, bu sadece ve sadece kimde vardır biliyor musun? Bu sadece ve sadece modernlerde vardır. Klasikler bunu ne yapmaz? Klasikler bunu kabul etmez. Belirli usullere uyularak yapılması ikisinde de ortak bir noktadır. Parasal olarak yapılması ikisinde de ortak bir noktadır. Ama güzel kardeşim, bunun artıları var mı? Bunun artıları var. Bak sana bu tarz bir tabloyla geldim. Bu tablo senin hoşuna gidecek. Ben buna inanıyorum. Şimdi bu tabloyu beraber inceleyeceğiz. Küçük bir su molası. Modernlerle klasik arasındaki karşılaştırmaları yapıyor. Diyor ki toplumsal ihtiyaçları gidermek için yapılır. Klasikler için doğru bir ifade, modernler için de doğrudur. İkisi de toplumsal ihtiyaçları karşılamak amacıyla kamu harcaması yapılması gerekliliğinden bahseder. Kamu tüzel kişiliği tarafından yapılır. Evet, ikisi için de doğrudur arkadaşlarım. Para ile yapılmaktadır. Evet, ikisi için de para ile yapılma durumu, yani nakdi harcama, nakdi harcama durumuyla bizleri karşı karşıya bırakır. Belli usullere göre yapılır. Evet, ikisinde de belli usuller burada bizim için olmazsa olmaz unsurlardır. En önemli özelliklerinden biri de hatırla, belirli usullere göre belirli süreç içerisinde yapılıyor olması. Mümkün olduğu kadar az harcama yapılmalıdır. Arkadaşlar, klasikler mümkün olduğunca kamu harcamalarının kısık olmasını, az olmasını isterler ama modernlerin böyle bir derdi var mıdır? Modernlerin böyle bir derdi yoktur. Ayrıldıkları nokta olarak karşımıza gelir mi? Evet, ayrıldıkları nokta olarak karşımıza gelir. Kamu harcamaları aynı şekilde olabilir. Arkadaşlarım, klasik maliyeciler kamu harcamalarının sadece ve sadece nakdi olabileceğine inanmaktadırlar. Yani yapmış olduğun kömür yardımı, yapmış olduğun gıda yardımı, yapmış olduğun kıyafet yardımları klasik maliyecilere göre kamu harcaması olarak kabul edilmez. Klasik maliyeciler sadece ve sadece parasal harcamaları kamu harcaması olarak kabul eder. Ancak modernler gene burada klasiklerden ayrılır. Modernler der ki kardeşim, baktığın zaman nakdi de olabilir, aynı de olabilir. Burada herhangi bir sakınca yok. Benim için ikisi de kamu harcaması olarak ifade edilebilmektedir. Ekonomik ve sosyal hayata müdahale için yapılır. Klasikler asla müdahale istemezler arkadaşlarım. Ama modernler kesinlikle müdahaleden yanadırlar. Vergi harcamaları da kamu harcaması olarak kabul edilir. Sevgili arkadaşlarım, bakınız, klasik maliyeciler sadece nakdi harcamaları kamu harcaması olarak kabul etmektedir. Vergi harcamalarını kamu harcaması olarak görmezler. Ama modern maliyeciler, modern maliyeciler baktığımız zaman vergi harcamalarını da kamu harcaması olarak kabul eder. Hatta modern maliyeciler arkadaşlarım vergi harcamasının dışında dikkat kamu zararlarını bile kamu zararlarını bile kamu harcaması olarak kabul etmek durumundadır. Kamu harcamalarının finansmanı için her zaman borçlanmaya başvurulabilir. Klasik maliyeciler borçlanmada konuşacağız, merak etme. Arkadaşlarım borçlanmaya, devlet borçlanmasına sıcak bakmazlar. Sadece yatırım amacıyla ya da sadece olağanüstü bir dönemi finanse edebilmek için alınması gerekliliğinden bahsederler. Borçlanmanın altın kuralı olarak da nitelendirdikleri ifade budur. Ama modernler istediğin zaman borç alabilirsin şeklinde bir yorumla bugünü biraz daha ne yapar? Bugünü biraz daha yansıtmaktadır. İşte klasikle modern arasındaki baktığımız zaman temel farkı bu şekilde ifade edebiliriz sevgili arkadaşlar.